Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3 hakkımız var. Oyunda oyunu için söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi ben Yağmur bana bir tane eşya getiriyor. Ben onu bilmeye çalışıyorum. Gözü kapalı. 3 hakkımız var söyleme. Hemen kapatıyorum. Yağmur'a veriyorum. Hadi arkadaşlar şimdi kapatıyorum gözümü. Kapattım. Hadi Yağmur.
Tamam.
Hep aynı şeyi geliyor. O aynı bebeği getirir. Sen de tahmin ederim.
Tamam. Getirmeyeyim aynısını.
Hadi.
Al bakalım şurada hemen. Gözün kapalı açıldım bir şuradan.
Evet arkadaşlar, siz acaba yorumlarınızı alayım. Bu ne? Bu ne? Çöp slime. Arkadaşlar bildim o zaman demek bunu kullanmayacağım.
<laughs> Arkadaşlar yorumlarını.
Bildiğime göre kullanmayacağım. Arkadaşlar sıra Yağmur'da. Ben Yağmur'u gösteriyorum. Tüm. Arkadaşlar şimdi Yağmur'a bakın. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar tabii beni hiç görmediniz biliyorum sanki.
Evet arkadaşlar şimdi Yağmur oturdu.
Gözlerimi kapatıyorum.
Gözlerini kapat. Dur şunu al şöyle bir. Arkadaşlar üzgünüm. Bir saniye fazla kapatmadım. Kapatmadım. Tarçın çıkar. Sessiz olun kamerayı. Bakmıyor değil. Şöyle elini ver. Elini çek. Böyle. Evet tut elinden.